Erkenden çökmüşsün haritanın başına. Dün ben aynı böyleydim.
Uyku tutmadı hünkârım. Rüyamda bile Rodos Kalesi'nin burçlarını görüyorum. Üstümüze kızgın yağ döküyorlar.
Ben de patlattığımız surları kaleye sancağımızı çekişimizi görüyorum. Ne o? Gelen mektup mu korkuttu seni?
Yok, korkmadım. Ama mektubu yazan üstad korkmuş belli. Cevap yazacak mısınız?
Yazacağım Pargalı. Kılıcımla çok güzel bir mektup yazacağım. Konuştun mu matrakçıyla?
Konuştum evet. Anlattım ne istediğimizi. Bir iki güne hazırlıklarını tamamlayıp çıkacak yola. Getireceği çizimler bu harita gibi işimize yarayacaktır.
Âlâ.
Lala Kasım Paşa emekliye ayrılmış. Rodos arifesinde keşke gitmeseydi.
Ben istedim.
Öyle mi? Neden?
Canım öyle istedi Pargalı. Trakya'dan Mustafa Paşa'yı çağırın. Gelibolu'dan Piri Reis'i de alsın yanına öyle gelsin. Ne haritası varsa toplayıp getirsin.
Takriben bahar aylarında 3-4 aya biter hazırlığımız. Haliç Tersanesi kar yağmur demeden çalışıyor. Gelibolu'daki tersane 40 kadırga hazırlıyor. Rodos Şövalyesi ne yapıyor acaba?
Ne yapacak? Korkudan kapı kapı dolaşıp yardım dileniyordur. İbrahim!
Hünkâr,
Sen böyle derin dalarsan biz nasıl yüzdüreceğiz bu donanmayı?
İbrahim, bu kayıkları havuzda yüzdürelim mi?
bunlar olmaz şehzadem. Ben sana daha güzellerini yaparım.
Haydi Mustafa'm. Sen git artık, bizim çalışmamız lazım.
Gitmem. Ben de çalışacağım. İbrahim hadi çalışalım.
Ferman padişahın şehzadem. Hadi bakalım, gidiyorsun. Tersaneye gidecek miyiz hünkârım? Kayıklar hazırlansın mı?
Yorgunum Pargalı, dinlenmek istiyorum. Bilahare gideriz.
İzin verin cennetten bir huri gelsin ve dinlendirsin sizi.
Haber salın Sümbül Ağa'ya, hazırlasınlar Gülnihal Hatun'u.
Hava soğuk. Üşüme.
Sağ ol hünkârım.
Valide Sultan Hazretleri hünkârım.
Hoş geldin validem. Şeref verdin.
Hayırlı bir iş için geldim aslanım. Vaktin var mı? Mısır'da medrese okumuş. İlim, irfan görmüş, alim bir genç. Hocalık yapıyor.
Nerede bu genç? Tanımak isterim.
Sarayda Mustafa'nın hocası. Geçenlerde gördüm. Pek akıllı, mazbut.
Bu ayna?
Baktıkça beni göreceksin bu aynada. Sırrı bu. Bakacaksın. Sana aşık Hürrem'i göreceksin.
Bana bir oğul daha ver Süleyman. Beni ne kadar seviyorsun? Söyle.
Çok seviyorum Hürrem. Çok seviyorum.
Senle olunca hep ölüyorum sanki. Nefesim kesiliyor. Sonra beni tekrar doğuruyorsun. Bir öpücük, hayat başlıyor.
Bu tarif ettiğin aşk Hürrem.
Sen bana aşık mısın? Ne kadar aşıksın bana? Göster. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
Gel göstereceğim sana ne kadar olduğunu.
Gitme. Gitme anne.
Hürrem. Hürrem. Uyan. Uyan hatun, uyan. Bir şey yok, uyan.
Anne gitti, bıraktı beni. Dinlemedi beni.
Annen gittiyse ben buradayım Hürrem. Tamam hatun, tamam. Tamam, ağlama. Aa. Mehmet'im, oğlum. Ağlama sen de. Bak senin annen burada. Hanginiz bebeksiniz Hürrem? Hadi hatunum, hadi. Sen mi bebek, Mehmet mi bebek? Nesi var validem?
Ateşlenmiş, üşütmüş. Geçer, meraklanma sen aslanım.
Aman yalnız bırakmayın. Beni de haberdar edin.
Ben buradayım, başından ayrılmam. Merak etmeyin hünkârım.
Hünkârım. Hünkârım, Hatice Sultan nasıl oldu? Saati yerinde mi?
İyi olacak, mühim değil. Üşütmüş.
Öyle mi? Allah tez zamanda şifa verir inşallah.
Pargalı, sen Piri Paşa'nın oğlunu tanıdın mı?
Hayır hünkârım. Göreve yeni başlamış galiba ama iyi bir müderris olduğunu söylediler.
Gidip görelim şu müderrisi, bakalım dedikleri kadar iyi mi? Karayağız bir genç. Validem haklıymış.
Baba! Babam gelmiş.
Şehzadem koşmayın. Ders daha bitmedi.
Ders bitmemiş Mustafa'm.
Emir ver bitsin.
Bağışlayın hünkârım. Geldiğinizi görmedim.
Şehzadem nasıl bir talebe? Mehmet Çelebi Hoca.
Hünkârım ziyadesiyle çabuk belleyen ve unutmayan bir dimağı var. Bilgiyi hemen alıyor. Daha fazlasını istiyor. Fakat tez sıkılıyor.
Duydun mu Mustafa?
Duymadım. Hadi gidelim, söz verdim, matrak oynayacağız.
Şehzadem bekleyin, sonra oynarız.
Mustafa hani beraber matrak oynayacaktık?
Senin hep işin var, oynamadın ki benimle.
Tamam Mustafa. Hocanla muhabbet etmek istiyorum. Pargalı. Bak şehzaden sana darılmış.
Buyurun şehzadem. Gelin bakalım.
Ne vakittir saraydasın?
5 ay oldu hünkârım. Siz Belgrad seferindeyken göreve başladım. Yıllar sonra toprağıma kavuşmanın saadeti içindeyim.
Nerelerde bulundun?
Hünkârım, Kahire, Şam, Hicaz'da okudum. Büyük müderrislerin peşinde ilmi hakikati aradım.
Buldun mu peki hakikati?
Estağfurullah hünkârım. Hakikate yaklaşmak bile biz kullar için ne mümkün? Yaklaştıkça büyüyen bu sırra vakıf olmak uzun bir yolculuk. Daha başındayım. Bu yolu aramanın saadeti bana yetiyor.
Hanende saadeti buldun mu?
Hayır hünkârım. Hanem henüz virane.
O da olur inşallah. Belki de saadet pek yakınındadır. Pekala Mehmet Çelebi. Siz Mustafa ile matrak oynayın.
Nasıl buldun Pargalı bu genç Çelebi'yi?
Neden sordunuz hünkârım?
Kaptanı Derya Pulak Mustafa Ağa. Evvela sen başla.
Tersanelerimize yeni 1000 amele takviyesi yaptık. Gece gündüz 200 adet yeni kadırgayı inşa etmek için çalışıyorlar. Allah'ın izniyle baharda suya atmış oluruz hünkârım.
Hazirana çıkıyoruz sefere. Hazırlığınızı ona göre yapın.
İnşallah hünkârım. Anadolu'daki sancak beyleri ve kadılara fermanı şerifinizi yolladık. Seferi Hümayun hazırlıklarına başladılar.
Yeni toplar döktürüyoruz hünkârım. Darbzen cinsi toplara ağırlık vereceğiz.
Darbzen iyidir Mustafa Paşa. Lakin Bacaluşka'yı da ihmal etmeyin. Menzili uzundur. Rodos Kalesi'nin surları Belgrad'a benzemez. İki katı güçlüdür derler.
Rumeli ve Anadolu'da 40 bin kürekçi, 20 bin azep asker yazımına başladık hünkârım.
Âlâ.
Şark'ta Dulkadir'de sıkıntı var hünkârım.
Ne sıkıntı olabilir Ferhat Paşa? Sen de Dulkadir'le barışamadın gitti.
Hünkârım arz edeyim. Dulkadiroğlu Ali Bey Mısır'daki Memlüklülerle irtibat halinde. Rodos seferi için Maraş'tan, Sivas'tan, Elbistan'dan bize asker sevk etmeyeceğini her mecliste söyler olmuş.
O vakit Ferhat Paşa topla askerini savuştur bu belayı. Dulkadiroğlu'nun aklını başına almasını sağla. Yahut al başını gel buraya. Gel bakalım Piri Reis. Bakalım senin şu haritalarına. Bulak Mustafa.
Yalan söylüyor, nifak sokuyor. Dulkadiroğlu Ali Bey öyle bir adam değildir. Ferhat Paşa'nın derdi başka.
Ahmet Paşa günaha girme.
Çoban Mustafa Paşa. Serdar olacaksın. Piri Paşa'nın sağ kolusun bundan böyle. Ferhat Paşa şarka gidiyor. Sen de burada orduyu sefere hazır edeceksin.
Şeref duyarım hünkârım.
Hünkârım, Layoş kafiri boş durmuyor. Avrupa saraylarında Sultan Süleyman artık buralara gelemez diye dolaşıyormuş. Dili uzamış.
Onun dilini koparacağımı, o günlerin yakın olduğunu, dilsiz sokaklara dolaştırıp aleme göstereceğimi sana bu havadisi getirenlere tez iletesin paşa. Lakin unutmayasın. Yoksa senin de dilin gider.
Toplantı için hazırız hünkârım.
Pargalı, senin şu matrakçıdan haber yok mu hala? Rodos'a mı yerleşti?
Dün bugün gelmiş olması lazım hünkârım. Akşam çarşıya inip bakacağım.
Merak ediyorum nelerle gelecek. Piri Reis, senin bu haritaların bizim en mühim kılavuzumuz olacak. Duydum ki Kurdoğlu Müslihittin Reis de Akdeniz'de bu haritalarla kendi evinde gibi dolanırmış.
Teveccüh buyuruyorsunuz hünkârım. Geçen bahar Gelibolu'dan kendi fukara çektirmemle çıktım. 4 ay kıyı kıyı tekrar indim Akdeniz'e. Bu haritalar son haritalar. Bazı tasihler mevcut. Bunlar daha doğru.
Bunları Pulak Mustafa Ağa'ya verelim. Donanmaya dağıtılsın.
Çok değerli bir iş yapmışsınız reis.
Sağ olun.
Piri Reis, seferde senin kadırganda olmak istiyorum. Bu sanatı bana da öğret. Anladım ki harita yoksa yol da yok.
Ne anladığını göreceğiz Ahmet Paşa Rodos yolunda. Ferhat Paşa, sen ilgilenmiyor musun haritalarla?
Ferhat Paşa gözünü Maraş'a, Elbistan'a, Dulkadiroğlu Ali'ye dikti hünkârım. Gayrı kolay kolay dönüp bakmaz bizim Akdeniz'e.
Gözünü dikti lakin sefer hazırlıklarını hala bitiremedi.
Hünkârım, bu hafta cuma selamlığından sonra hayırlısıyla yola çıkıyorum. Piri Paşa bana ancak 2000 yeniçeri verdi.
Çok bile verdim hünkârım. İsyanın halen ne durumda olduğunu bile bilmiyoruz.
Piri Paşam, benim sözümün bir hükmü yok mu?
Ferhat Paşa, Rodos hazırlıklarımız yüklü. Bu yüzden 2000 yiğit tahsis ettim. Yoksa bilirim elbet. Ateş olmayan yerden duman tütmez.
Piri Paşa, oğlun Mehmet Çelebi ile tanıştım. Çok iyi yetişmiş bir genç. Tuttuğu yol, inandığı istikbal etkiledi beni.
İltifatınıza layık olsun inşallah.
Mehmet Çelebi'yi çok parlak bir gelecek bekliyor Piri Paşa.
Hünkârım, Venedik elçisi huzurunuza çıkmak için izninizi ister.
Gelsin.
Sultano mio, vi ho portato dei regali.
Elçi Moçenigo size hediyeler sunmak için izninizi ister.
Piano, piano, Simone.
Yavaş yavaş, dikkatli.
Tulipani di vetro per voi dal Palazzo di Venezia. Come forse saprete, il tulipano non cresce da noi. Riproduciamo questo fiore ottomano dal vetro e condividiamo questa bellezza con voi.
Venedik Sarayı'ndan size camdan laleler. Venedik'te yetişmediği için bu Osmanlı çiçeğini camdan yapıp bu güzelliği sizinle paylaşıyoruz.
Pek latif olmuş. Narin, kırılgan. İbrahim, bizim has bahçedeki bazı lalelerin soğanlarından hediye edin elçiye. Vatanına götürsün. Venedik'te Osmanlı laleleri sarsın her yanı.
Hünkârım, uzun yıllar boyunca lale soğanlarını topraklarımızın dışına çıkartmak yasaktı.
Güzelliği paylaşmanın yasağı olmaz, kaldırdım. Piri Paşa ilgilenin. Biz de Venedik'e gittiğimiz zaman beğendiğimiz ne varsa getiririz.
E quando noi andiamo a Venezia, portiamo indietro tutto ciò che ci piace.
È un onore ospitarvi nella Repubblica di Venezia. Prepariamoci immediatamente per la vostra visita.
Sizi Venedik Sarayı'nda ağırlamak ne büyük şeref. Ziyaretinizi hemen hazırlayalım.
Geleceğim ama gezmeye değil, almaya. Çevir İbrahim.
Verro. Però non per visitare.
Dicono che Re Lajos sta giurando per la vendetta e sta parlando di dare un colpo al cuore del sultano.
Kral Layoş intikam yeminleri ediyormuş. Sultanı kalbinden vuracağım diyormuş.
Söyle o akılsıza, ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Çevir İbrahim.
Di aquel idiota. Se fosse fuoco brucerebbe tanto il suo calore.